Arkadaşlar herkese iyi pazarlar. Uzun bir aranın ardından birkaç tane bugün video çekeceğiz. Enerji hisseleri ağırlıklı olacak bu videomuz. Değerli gördüğüm birkaç tane hisseyi analiz edeceğiz ve yorumlayacağız. Öncelikle Natural Enerji ile başlayalım. Şimdi Natural Enerji'ye baktığımızda ki günlük bir grafik bu. İşte borsa hayatına yaklaşık 5 TL'lerden başlamış ve sonrasında süregelen yükselişlerle, kırılmalarla birlikte 220 TL'lere kadar yükselmiş. Buradan yaptığı geri çekilmeyle 175-174 TL'lere düşmüş. Buradan yaptığı yine bir yükselişle 215 TL dolaylarına çıkmış ve borsanın son düşüşleriyle birlikte gerilemiş ve bu gerileyişle birlikte en dip 151.6 TL seviyesini görmüş. Cuma günü de yine yaptığı tepki hareketiyle 168 TL'den haftayı kapatmış durumda. Şimdi önemli olan şey, birkaç tane şeye değinmek istiyorum Natural Gaz hissesiyle ilgili. Şimdi momentumuna baktığımızda arkadaşlar, şimdi dikkat edin şu seviyelere. 220'deki momentum seviyesi ile tekrar 215'lere tırmandığındaki momentum seviyesi arasında zaten ciddi bir uyumsuzluk varmış. Ki keza aynı şekilde MACD'de de RSI'de de bu uyumsuzluğu görüyorduk. Yani önceki tepesini, zirvesini geçebilmesi için çok daha fazla güçlü bir momentuma ihtiyacı var. Şöyle ki, şunu gösterelim. Örneğin şu 170 tepesinde yaptığı hareketteki momentum seviyesi burasıysa 220 seviyesindeki yaptığı momentuma bakın, daha yüksekte değil mi? Fakat şuraya bakın arkadaşlar, bu daha aşağıda. Şimdi 168 TL de kapattı haftayı ve hala dikkat edin, parabolik sarlar yukarıda, yani düşüş öngörüyor. Ki keza aynı şekilde şuraya dikkat edin.
Şu yükseliş hareketini yaptığında dahi şu seviyelerde şuraya kadar yukarıdaydı. Burası önemli bir nokta. Burayı göz ardı etmememiz lazım. Şimdi Sto RSI dipten bir dönüş sinyali vermeye başladı. Başını hafif hafif yukarı kaldırıyor. Keza aynı şekilde momentum da bir tepki verdi. Şimdi momentumda şurayı takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Şu kırılımı gerçekleştirecek mi? Yukarı yönde. Kıracak mı yukarıyı? Burası bence önemli soru işaretlerinden bir tanesi <clears throat> hissede. Şimdi momentumu ve Sto RSI'yi kapatalım. Şimdi hissenin verdiği tepkiye bakalım. Hisse şu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi şu dipten gelen önemli destek çizgisinin altında bir gün kapanış, tekrar altına düşüş ve üzerinde bir kapanış yaptı. Şimdi hisse için güvenli bölge derler ya. Güvenli bölge yaklaşık tahmini şu barın boyutu kadar olan bölge. Yani şu yükseliş ile şu düşüşün başlangıcı olan çizgi. Şöyle gösterelim. Şurası. Takribi olarak. Yani bu seviyeler ne yapıyor? Yaklaşık 177-178 TL seviyeleri. Yani NATEN hissesi önümüzdeki hafta mutlaka eğer tekrar kaldığı yerden yükselişine devam edip yukarı gitmek istiyorsa şu seviyeleri, pardon, şurayı kırması lazım. Şu bölgeyi. Yani pazartesi ya çok büyük bir mum göreceğiz. Yukarı yönde kırıldığını şahit edeceğiz. Sonrasında da zaten eğer kırılmayla birlikte çok daha sert hareketlerle çok daha yukarı seviyeleri deneme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ki eğer seçim atmosferi veya diğer belirsizlikler de ortadan kalkınca borsada çok ciddi bir tekrar rally olmasını açıkçası bekliyoruz. Şimdi borsa da kritik bir noktada kapattı ama 5300'lerin üzerinde halen olumluyuz. Ama 5420 üzerine çıkmayı başarırsa ve kalıcı kapanışlar görürsek borsadaki hedef 6600 ve daha sonraki zirvesi 7500'ler civarı olacaktır. Fakat ana hisseler yükselirken bankacılık, işte holdingler, demir çelikler diyeyim ben size. Bu tür hisseler yükselirken bu tarz yan tahtalarda da durumun ne olacağını dikkat etmemiz lazım. Şimdi eğer borsa 6600 lira, 7500 lira gidecekse natürel gaz gibi ve diğer şirketler gibi ki şu trendini de şöyle çizebiliriz. Bunların da önceki zirvelerini geçiyor olmasını beklememiz lazım arkadaşlar. Eğer zirvelerini geçmiyorlarsa ve atıyorum bu hareketi yaptı, geldi 211'lerde takılmaya başladı. Tekrar geri dönme ihtimalinin çok güçlü olduğunu buradan tekrar aşağılar yaparak daha farklı seviyelere inmeye çalışacağını da söyleyebilirim. Bu yüzden bu tarz hisselerde bir önceki gördüğü zirveleri geçtiğinin teyitini mutlaka almanız lazım. Birçok hisse için söylüyorum bunu arkadaşlar. Şimdi natürel gaza tekrar gelecek olursak 178'ler bence kritik. Buranın üzerine kesin kapanış yapması lazım. 178'ler geçildikten sonra deneyeceği ilk hedef yaklaşık 211 TL'ler civarı olacaktır. 211 TL'ler kalıcı olarak geçilip yeni zirveler oluşturmaya başladığında ve gerçekten burada şu bölgede küçük yatırımcıyı döktüğünü düşünüyorsa ve yeterli mal topladığını düşünüyorsa hisse çok daha hızlı hareket edebilme potansiyeline sahip olacaktır. 211 TL'ler, 212 TL'ler geçildikten sonra natürel gaz hissesi için tahmini ortalama hedef Fibo'ya göre baktığımızda 240 TL civarı olmaktadır. Zaten 240 TL'lerin üstü de 280, 320, 360 ve 400 diye gidiyor. Bunlar önemli direnç noktaları. Ama az önce de belirttiğim gibi 178'i kırdı, geldi 211'lere. Buradaki durum bence çok kritik olacak bu hisse için. Özellikle natürel gaz hissesi için. Tabi bilançoların geldiğini de unutmayalım. Enerji sektörü 2023 yılında nasıl bir harekete sahip olacak bunu bilemiyoruz. Çünkü dikkat ederseniz birçok enerji şirketi %500, %600, %700 artmış durumda. Ama ilerideki olabilecekler, enerjinin tekrar artış trendine girmesi dünyada, resesyon ihtimalinin ortadan kalkması, Türkiye'nin enerji açığının artması, enerji fiyatlarının artması bu tarz hisseleri her zaman yukarı taşıyacaktır. Bunlar dikkat etmemiz gereken önemli noktalardır diye düşünüyorum. Şimdi Hareketli ortalamasına bakalım arkadaşlar. 20 günlük ortalamaya EMA'ya bakarsak 20 günlük EMA'sı takribi olarak mesela yarın için 188'lerden geçmekte. Ki yarının tavanında yanlış hatırlamıyorsam buralara yakın bir seviye olabilir. Bu yüzden küçük küçük de olsa bu seviyeyi zorlama ihtimalini görüyorum. Yani şöyle çizeyim ben size. Şu şekilde şunları kaldıralım. Bunlar tabii hepsi bir öngörü, illa böyle olacak diye de bir kural yok. Fırçamızı alalım. Şunu da kapatalım. Yani yarın biraz yukarıdan açıp aşağıya şu çizgiyi test edebilme ihtimali var. Yarın tekrar 163'ler, 164'ler, hatta 155'ler görülebilir bir silkelemek için. Sonrasında küçük küçük adımlarla yukarı çıkıp şu dirence değip buradan işte küçük geri sekip sonrasında hareketlerle, yine küçük hareketlerle, açıkçası ben Naten'de bir noktadan önce büyük hareketler ve büyük mumlar beklemiyorum. Küçük küçük hareketlerle yukarı doğru gidecek. Ama şunu doğru çizelim. Ama dediğim gibi şu noktalara geldiğinde, şu direnç noktasına geldiğindeki yapacağı hareketi kestirebilmek bence çok önemli olacaktır. Ki burayı geçebilmesi bizi çok daha yukarı seviyelere çıkarabilme potansiyeline sahip olduğunu da tekrar belirtmek isterim. Dipte ise arkadaşlar bence en kritik nokta şurası. Nerede stop olunması lazım bu hissede? Bu haftalık koşullarda 152 TL altı kesinlikle stop olunması gereken nokta natürel gaz hissesi için. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Bu videomuzda natürel gaz hissesini yorumladık. Çok fazla aslında teknik analizler vesaire konuşmadık ama olabilecek ihtimalleri değerlendirdik. Şu formasyon, bakın şu formasyon bize geldi, gitti, geldi. Çok daha yukarısını işaret ediyor. Ama natürel gaz hissesi sahipleri veya tahtacısı bu formasyonu uygulayacak mı? Şurada, şu noktada yeteri kadar mal alacak mı küçük yatırımcıdan? Bunu göreceğiz. Eğer bu resim yukarı yönde kırılırsa seçim atmosferine kadar 300'lerde, 320 TL'lerde girme potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum. Natürel gaz hissesinin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans. Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.